Merhaba gençler. Bugün bir konuya değinmek istiyorum yine. Konu başlığı okumak kurtarır mı? Ya da kurtuluş mu? Yani üniversite vesaire, lisans. Okumak bizi kurtarır mı? Hayata bir sıfır iki sıfır önde gider miyiz? Şimdi bunu tabii kronolojik olarak e, anlatmak istiyorum ben. Şimdi tanımayanlar için e, kendimi ufaktan bir tanıtayım. Adım Kadir. E, YouTube'da izleyiciyim. Kolay kolay video atmam. E, ama yavaş yavaş fikirlerimi ben de söylemek istiyorum. İnsanlarla belki bir ortak paydada buluşabiliriz. E, okuma mevzusuna gelince yaşım e, kırk üç ve e, doksanları çocuk olarak gördüğüm için doksanlarda e, okumak gerçekten e, zordu. Sebebi e, o zamanki e, aile büyüklerinize baktığınız zaman hepsinin işte üç, dört, beş, altı kardeş olduğunu, yani en ufak bir iki, o da nadir. Bizim jenerasyondan bahsediyorum, yani Z kuşağından, işte seksenlerde doğanlarda. E şimdi e, hangi çocuk okuyacak? Hepsini birden okutamıyorsun. E belli bir kişiye yöneliyorsun. Yani kim e, daha böyle parlaksa ona aile yöneliyor. Bu da çoğunlukla değil, yani on aileden bir tanesi, iki tanesi, üç tanesi ancak üniversiteye gönderebiliyor çocuklarını. doksanlardan bahsediyorum. E, iş gücüne baktım mı iş gücü daha çok e, vücut işi vardı doksanlarda. E biz e, o zaman da hep böyle imrendiğimiz meslekler vardı. İşte bizim zamanımızda mesela muhasebecilik, ne bileyim, çünkü imalatta çalışıyorsun, pislik içerisindesin. E, yazıhane kısmında kim var abi? Patron var, yanında muhasebecisi var. Muhasebecilik gözüne hoş gören bir meslekti. E, daha sonradan e, zamanla milat oldu. iki bin iki AK Parti yine her zamanki gibi e, iktidar oldu. O bir milat. Ondan sonra birçok şey değişti. Eski filmlere de bakarsan üniversitenin bir prestiji vardı. Yani seçilen insanlar giderdi ve onların işleri yüzde yetmiş oranında okeydi yani. Çünkü üniversitede bulamıyorsun. Seçilerek insanlar o tarafa gidiyordu.
Yani bunu yüz kişi ilkokul okuyorsa en az ellisi ortaokul okuyordu. E, çoğu ilkokul mezunuydu. Ortaokul okuyan yoktu. elli kişiden ortaokulu bitirenlerin e, kırkı liseye gidiyordu. on da oradan eleniyordu. Şimdi liseye gidenlerin de onu on beş üniversiteye gidebiliyordu. Yani yüzde on on beş. Hatta o da max seviye yani o zaman şeyine bakılsak. E, peki e, iki binlerde ne oldu? iki binlerde e, üniversite sayısı arttı. Yani üniversite enflasyonu yaşandı. E bu nasıl olacak? Eskiden dediğim gibi on beşli yüzde on beşi gidiyordu. Çünkü üniversite sınırlıydı. Üniversiteye gitmek zordu. E çocuğu alıyorsun, başka şehre gönderiyorsun. Onun ihtiyacı, cartı, curtu var. E, bu üniversite sayısı arttıkça üniversitenin prestiji düşmeye başladı yani. Daha düşük puanlarla açıkta kalmıyorsun. Daha düşük puanlarla e, daha çok yere gidebiliyordun. E, ve bu zamanda bir şey patladı. iki bin, iki binlerde öğretmen mesleği patladı diyeyim ben. Niye? Çünkü hiçbir şey olamazsan en düşük puan öğretmendi. Öğretmen oluyordun. Garantiydi yani. İşte coğrafya öğretmeni, müzik öğretmeni, beden öğretmeni vesaire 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 ve bu öğretmenlerde bir enflasyon yaşandı. Muazzam. Muazzam bir enflasyon yaşandı. Ee, öğretmenlik de zaten kafada bizim bir imajımız vardır. Nedir? İşte öğretmen e, sabah sekiz akşam beş, cumartesi pazar tatil. Ne veriyorsa onu oku çocuklara. Çocuklar kaparsa kapar, kapmazsa kendisi bilir. üç ay yatacaksın o işte hafta sonları sınavlardan ekstra para. Yani bir imaj vardı. Yani memuriyetin de üzerinde para aldığım bir imaj. Ve e, insanlar buraya akın etti. E şimdi haliyle fazla öğretmen olduğu zaman atanamayan öğretmen mağduriyeti çıktı. Hükümet tabii yirmi yıl geçti. yirmi yıl geçtikten sonra biz bunu daha iyi kavruyoruz. Hükümet ne yaptı o zaman? Hem e, işsizlikten o e, işsizlik oranını düşürdü. Çünkü okuyor insanlar. Okuyan insan işsiz görünmüyordu. Yani hem e, üniversitelerin gittiği yere bir ekonomi aktardı. İnsanlar yemiyor, içmiyordu. Çocuklarını gönderiyordu. Çocuklar da bir şey olacağım umuduyla giriyorlardı üniversiteye. E, iki bin Onlarda e, mülakat olayları patladı. Yani öğretmen oluyorsun, gidiyorsun, mülakatta neleniyorsun. Sonra öğretmenler ne yapmaya başladı? Benim tekstil çevremde bir sürü öğretmen vardı. Kız okumuş, işte coğrafya öğretmeni olmuş misal. E ne oldu? E, geldi bizim orada ip, ip temizlemeye başladı. Allah'tan A yüz birlere sayısı arttı da herkes A yüz bire girmeye başladı. Üniversite mezunları. E bu üniversitede artık lise gibi bir şey oldu. Yani o bahsettiğim yüzde kırklık seviyeye geldi ilk orandaki. Ve o e, lise seviyesinin daha da şey oldu. Açıktan da okuyanlarla bu yüzde elliye geldi. Hatta şu an ben bile üniversite okuyorum şu anda. Ne alakaysa. Niye? Şu anda son girdiğim sınavda herkes Akbil için üniversiteye girdi. Yani iki yüz elli lira verin, e, üniversite öğrencisi olayım. Akbil'de işte iki yüz elli lira verin, iki yüz basın. İşe git gel yaparken paramız cebimizde kalsın işte. Yani bu kadar. Herkes böyle. Girenlerin hepsi Akbil hesabına giriyor. Neyse bu e, iki bin yirmilerde e, durum biraz değişti. Üniversiteler için söyleyeyim. iki bin yirmilerde rakiplerimiz çıktı. Yabancı öğrenciler. Sınavsız geldiler, sınavsız girdiler. Meşhur Karabük Üniversitesi gibi. Farklı kıtalardan. Yani iki kelamı yan yana getirsin, tamam üniversite öğrencisi ya da para gelsin. Yani farklı ülkelerde işte batıda öğrenci olamayanlar alternatif olarak Türkiye'de e, öğrenci oldular. Ve Türk ya bir yandan da güzel, yumuşak güç Türkiye için. Yani e, ama amaçların ne olduğunu ben hiç kestiremiyorum. Çünkü yani son dönemde olan şeyler hep insanları e, karamsar bir yere doğru itiyorlar. Tam bu öğrenciler geldi. Adam Kenya'dan, Menya'dan gelmiş. Afrikalı. İşte yol mühendisliği okuyor. Kardeşim e tamam okudum bitti. Burada e, Fatih Altaylı'dan duymuştum. Birinden duymuştum. E, bu adamlar ne yapacak diyor. Kenya'ya gidip orada mı yol yapacak diyor. Bu adamlar burada dedi iş bulacaklar dedi. Ve nitekim, nitekim de böyle oluyor. Ee, evet evet yok Haluk Tatar'ın videosu evet. Haluk Tatar'ın gündem videosunda görmüştüm. Çok aklımda yer etmişti. İşte Kenya'dan geldi, işte Denizli'de ne bileyim e, imam oldu. Haluk Tatar soruyor ya dedi, memlekette de imam kıtlığı mı vardı ta işte Afrika'nın bilmem neresinden bir adamı geliyor da imam, memur yapıyorsun.
Yani imam yapıyoruz. Tamam. Doktor. Suriyeli doktorlar geldi bir sürü. Yabancı doktorlar. Yabancı doktorlar. Bizim okudu, okuyan doktorlarımız nerede? Yurt dışına kaçtılar. Yani iki bin yirmilerde bu oldu. iki bin yirmilerde e, insanlara artık bir ajanlık faaliyeti mi, özellikle pandemiden sonra özellikle e, doktorlar, öğretmenler vesaire bunlara Batı kapılarını sonuna kadar açtı. Almanya sonuna ya bizim e, doktorlarımız uçtu. Yani doktorlar hiç abartmayayım yüzde onu on beşi bir iki sene içerisinde gitti ve bunların çoğu da uzman insanlar. Batı'ya gittiler. Ve e, yerine zaten istedikleri bu. Yani onlar gitsin ki yerine bize yakın insanlar gelsin. Hatta adamlar artık e, yeni bir kitlesi var. Bunu başka bir konuda gireceğim ben. Yeni bir tabaka oluşuyor. Yani kendi seç, eski seçmenine güvenmiyor. Seküler se- seçmen zaten bitti. E, mültecilerden dolayı e, mültecilerden bir e, taban oluşturdular kendine. Ve bu mültecilere sırtını dayadı. Mülteciler de onlara sırtını dayadı. Tüm kapıları açtılar. Kendi tabanı oldu. Yani şu anda adamların eliyle gelen mültecilerin büyük bir çoğunluğu bu iktidara her koşulda destek verecekler. Ve çoğu da Türk vatandaşı oldu. Yani yarın bugün bir kemik oy dediğimiz yüzde otuz AK Parti oyunun belki yüzde onu bu tabandan geliyor. Şimdi geleceğe bakalım. Soruyu, sorunun cevabı ne? Evet. Okumak kurtuluş mu? Şu zamanda. Genç kardeşlerime şöyle bir tavsiyede bulunayım. Kardeşim, ben dönüyorum. on beş yaşındayım. Sizi kendi yerime koyayım. on beş yaşındayım, lisede okuyorum. Hayat on numara falan. Önünde iki yol var. Birinci yol, kardeşim, gerçekten bir şey olacağın bir üniversite seçeceksin. Yani bu çok önemli. Memurluğu geç. Daha çok ee, hedef odaklı bir yer bulman lazım. Öyle bir yer bulduğun zaman yerleşirsin. Ve şu anda e, memuriyet ayrı bir şey oldu. E, tabak oldu. Şu anda e, Cumhuriyet tarihinin en büyük memur şeyi var bizde. E, sayısı var. Belki on milyona yakın memur var şu anda. Emin olun on milyona yakın memur vardır.
Bu bahsettiğim e, şeyleri kastetmiyorum. Yani bu e, mevsimlik işçileri de kastediyorum belediyede. Yani kamuda çalışan on milyona yakın insan var. E, emeklisine kadar tut. Kamuya atamıyorsan e kardeşim yeteneğine bakacaksın. Benim ne yeteneğim var? E, liseden bırakıp da hayata atılsam ne iş yapabilirim? Ölmez meslekler nelerdir? En başta inşaat işi ölmez meslek. Yani inşaat işine yetkin varsa bu her şey olabilir. Fayansçılık olabilir, şey olabilir, e, duvarcılık olabilir, e, elektrik işi olabilir, işte otokaporta işi olabilir, marangoz işi olabilir. Bin, bir milyon tane zanaat işi var. Bunlarda yeteneğin neyse bence ona yönel. Ve e, buradan yürü. Kurye de olabilirsin. Kuryelik de kazandır. Ama kurye şöyle bir şey. E, o da patladı zaten. Tıpkı bir zamanlar güvenlik işi vardı. Patladı böyle. Herkes güvenlik oldu birden. Şu anda da kuryelik işi. Herkes kurye oldu birden. Öyle değişiyor. İnsanların meyli bir, te- bir yerden bir yere gidiyor. Üretim dışı olsun da hizmet sektörü ne olursa olsun. Ama her zaman emek kazandırır. Yani terleyen kazanır abi. Eğer e, zanaatın varsa, terliyorsan aylık yüz bin lira kazanacağın işler çok. Şu anda e, benim gördüğüm ve herkesin gördüğü, yani inşaattan bahsetme nedenim bu. İnşaattan şu yüzden bahsediyorum. Şu anda hükümetin bir numaralı desteklediği sektör inşaat. Her yerde e, siteler, binalar vesaireler var ve buralara sürekli bakımcı gerekiyor. Ben sitelerde de çalıştım. Sitelerde de işte bildiğim bir fabrika gibi. Mesela bir fabrikayı yıkıyorsun, yerine koca bir site dikiyorsun. Ben çalıştığım sitede bin yüz tane daire vardı. A V M'si, cartı, curtu onlar da vardı. Hepsini üst üste koyduğun zaman en az beş yüz kişinin çalıştığı bir ortam. Yani oraya o siteyi dikmesen, e, normal bir fabrika yapsan yine beş yüz kişi çalışacaktı. Ama e, sen oraya kattıklarını da yani sadece hizmeti demiyorum. Orada çalışanları da koyduğun zaman iş, iş yeri açanlar, işte evinde iş yapanlar vesaire. Belki bin bin beş yüz kişiye o e, arsada iş olanağı kuruyorsun. Bu da güzel bir şey. Bu batıda olan bir şeydi Londra'da vesaire. İstanbul'da da artık bu sistem oturmaya başladı. Burada kendine bir iş bulabilirsin. Geliştirebilirsin. Ne dedik? Memurluk olmazsa zanaat. E, üçüncüsü de artık yurt dışı. Abi niye yurt dışı? İşte yurt dışına ne yapacağız vesaire. Kardeşim yurt dışı şu.
Ee, emek, zaman eşittir para. Ee, Türkiye'de çalışırsan emek, zaman eşittir para, alacağın para belli. Ve şu anda muazzam bir vergi yükü var. Aldığın her şeyde. O dolaylı vergiye giriyor. Aldığın suda, ekmekte, işte yakıtta, her şeyde muazzam yüklü paralar ödüyorsun. Yurt dışında e, para biriktirme ortamın daha kolay. Ve daha yüksek para e, kazanma imkanı var. Özellikle birincisi Amerika'da. Buranın menbaı Amerika. Para kazanma yeri. İkincisi Avrupa. Buralara kendini atabiliyorsan tamam. Ne olur? İşte yirmi, on beş, on yedi yaşında oraya kendini bir şekilde atarsan birileri vasıtasıyla on on beş senede otuz kırk yaşına geldiğin zaman gerçekten memlekete dönmek istiyorsan o da önemli. Ee, evini, arabanı, cartını, curtunu, her şeyini alırsın, dönersin. Veya orada bir hayat kurarsın. Öteki türlü e, okuduğun zaman da dediğim şeyler olacak, başına gelecek. Yani e, memur olmaya gideceksin. Büyük bir hüsran. Kaç tane K P S S'ye girdik. Hepsi tıraş, balon. Yani e, belki yönetim değişir. Daha e, farklı bir şeye evrilir durum. Orasını bilemeyeceğim ben. E, bu benim kişisel görüşüm, gözlemlemem. E, belki hepimiz ortak bir düşüncedeyizdir yani bu konuda. E, sizlerden ricam e, yorumlarda fikrinizi belirtin arkadaşlar. Birbirimizi bulalım. Gerçekten geleceğe bakışınızı merak ediyorum. E, orada e, konunun kendi açınızdan ne varsa onu söyleyin. Ki ben de sizlerden bir şey öğreneyim. Ben de ona göre ona göre bir yorum yapayım. Tamam. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.